Aklın bende kalmasın. Merak etme. İyiyim demek geçiyor içimden. Ama değilim işte. Ben hiç sensiz kalmamıştım. Senin olmadığımız bu şehirde bile. Hep senin ellerinde ellerimi ısıtan. Her akşam gecenin kollarında ölen güneşe inat. Sen doğmuştun gözlerime gülümseyerek. Şimdi yoksun. Sustu içimdeki çocuk. Bir daha da gülmez artık. Sen varken küfreder gibi bakmıyordu aynalar bana. Ve sen her aklıma geldiğinde çığlık çığlığa uçuyordu bütün kuşlar. Şimdi yoksun. Terk edilmiş bir istasyon hüznü taşıyor yüreğim. Sessiz, sensiz, kimsesiz. Keşke, keşke seni tanımadan öncesine kurabilseydim bütün saatlerimi. Keşke takvimden bir bir düşen senli günleri aklımdan da düşürebilseydim. Böyle olur olmaz her şarkıda kırılmazdı yüreğim. Sana hep mavi yazardım. Maviydi adın. İşte yine maviye boyadım bütün harfleri. Belki son kez dudaklarına eski bir tebessüm bulaşır diye. Sana bu satırlardan son defa gözlerim ıslak bir halde gülümsüyorum. Artık posta kutuların adımla kirlenmeyecek. Aklından geçse de ben miyim diye her telefonda yüreğin titremeyecek. Üzgünüm. Ben seni sevmekten başka hiçbir şey yapamadım. Bu yüzden beni bağışla. Ve lütfen kendine iyi bak. Kendine çok iyi bak.